Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlere his yüklemesiyle başlayalım. Güzel bir güne başlayalım. Güzel bir güne başlamak istiyorsanız his yüklemeleri mutlaka her gün öneriyorum. Böylelikle hücreleriniz e, yüklediğiniz bu his yüklemeleriyle ne yapacak? Yayın yapmaya başlayacak ve gününüz e, beklediğinizden çok daha güzel geçecek. Evet, öncelikle hep beraber yapalım. Derin bir nefes alın. Zihniniz bir sakinleşsin, dinginleşsin. Rahat olabileceğiniz bir yerde hafif bir sesle söylediklerimi tekrar edelim. Derin bir nefes al ve ver. Evet. Hep beraber tekrarlayalım. Teslimiyette kalmanın Yaradan katındaki tanımını biliyorum. Yaradanımla nasıl bağlantıya geçeceğimi biliyorum. Anda kalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Mucizevi bir yaşamın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Mucizevi bir şekilde nasıl para kazanacağımı biliyorum. Mucizevi bir şansın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bunun doğuştan hakkım olduğunu, kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Mucizevi bir ilişkiye başlamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Paylaşmanın, neşenin ve mutluluğun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaratıcı kaynakla nasıl iletişime geçeceğimi biliyorum. Bunun doğuştan hakkım olduğunu, kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Mucizevi bir sevginin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sağlığın ve şifanın Yaradan katındaki tanımını biliyorum. Bunu hak ediyorum ve bunun kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Özgüvenli olmanın, takdir edilmenin ve alkışlanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kolay para kazanmanın, kelimelerin gücüyle nasıl bolluk ve bereket içinde olacağımı biliyorum. Kelimelerin gücüyle nasıl bedenimi şifalandıracağımı biliyorum. Şifanın ve sağlığın Yaradan katındaki tanımını ve perspektifini biliyorum. Ruhumun bedenimi nasıl iyileştireceğini biliyorum. Ruh eczanesini nasıl kullanacağımı biliyorum. Sonsuz şifanın ve gücün içimde olduğunu biliyorum.
Yaradana, Yaradanımla birlikte yaratıma şahitlik etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Rabbimden bana gelen mesajları nasıl alacağımı ve bunları alıp kabul etmenin kolay olduğunu biliyorum. Kolaylığın ve farkındalığın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaratıcılığın ve kontrolün nasıl bir his olduğunu biliyorum. Düşüncelerimin efendisi olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İnsanlara katkı olmanın ve insanların bana daha fazla katkı olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Mucizevi bir şansa sahip olduğumu biliyorum. Mucizevi bir ilişkiye sahip olduğumu biliyorum. Mucizevi bir sağlığa sahip olduğumu biliyorum. Mucizevi bir şekilde nasıl para kazanacağımı biliyorum. Mucizevi ilişkilere nasıl sahip olacağımı biliyorum. Paylaşmanın Yaradan katındaki tanımını ve güzelliğini biliyorum. Sağlıklı bir ilişkiye sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Takdir edilmenin Yaradan katındaki tanımını biliyorum. Anda kalmanın ve anda mucizelere şahit olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evrenle uyumlu bir şekilde akışta kalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Akışta kalmanın, Allah'a güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Korku olmadan, acı olmadan, kaygı olmadan nasıl yaşayacağımı biliyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Cesur olmanın, ışıldamanın ve parıldamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İçimdeki yaratıcı gücü nasıl harekete geçirebileceğimi biliyorum. İçimde sonsuz bir güç, kuvvet, enerji, şifa, neşenin olduğunu biliyorum. Kelimelerin gücüyle nasıl şifalanacağımı ve kelimelerin gücüyle nasıl bolluk berekete sahip olacağımı biliyorum. Var olduğumu biliyorum. Varlığın Yaradan katındaki tanımını biliyorum. Allahu Teala'nın esmalarının bende nasıl tezahür edeceğini biliyorum. Yaradanımın koruyucu meleklerin benimle olduğunu biliyorum.
Sağlık ve şifaya uyumlanmanın kolay ve mümkün olduğunu biliyorum. Nefesle şifalanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zihnimi pozitif olana nasıl programlayacağımı biliyorum. Hücrelerimin içinde şifa deposu olduğunu biliyorum. İçimde bilgi bir gücün, yaratıcı zekanın gücüyle iyileşmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yüce Yaratıcı ile birlikte yarattığı şifaya şahit olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şahit olmanın ve tanık olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum, yaşıyorum ve hissediyorum. Sevginin Yaradan katındaki tanımını biliyorum. Sevginin gücüyle nasıl iyileşeceğimi biliyorum. Şimdinin gücünün nasıl bir his olduğunu biliyorum. Evet, bu his yüklemelerini kendinize yükleyerek hücrelerinizin artık negatif duyguları serbest bırakıp yüklediğiniz bu hislerle yayın yapmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşarak bizlere destek ve katkı olursanız seviniriz. İyi günler.